Niğde'nin Bor ilçesi Kemerhisar kasabasında çıkan yangında ahırı ve 148 küçükbaş hayvanı telef olan yetiştirici Ali Kaçmaz'a destek amacıyla devlet ve birlik yetkilileri tarafından ziyaret gerçekleştirildi. Ziyarete Niğde Valisi Cahit Çelik, Bor Kaymakamı Gökhan Görgülü Aslan, İl Tarım ve Orman Müdürü Furkan Mete, Bor İlçe Tarım ve Orman Müdürü Soner Kahraman, Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Şuayip Demirkol katıldı. Yangının ardından mağdur olan Ali Kaçmaz'a yönelik başlatılan destek çalışmaları kapsamında temin edilen hibeli hayvan çadırı yerinde incelendi. 140 metrekare büyüklüğündeki çadırın hayvanların kış mevsimini sağlıklı bir şekilde geçirmeleri için hazırlandığı belirtildi.
Evet değerli arkadaşlar, daha önce Ekim ayının 4'ünde buradaki işletme sahibimiz Ali Bey'in burada küçükbaş hayvan işletmesi vardı. Burada bir yangın olayı olmuştu. O yangın olayında 148 tane küçükbaş hayvan telef olmuştu. Ben öncelikle Bor Kaymakamımıza, İlçe Tarım Müdürümüz Soner Bey'e, İl Tarım Müdürümüze Furkan Bey'e ve en başta da hem kendisi muhtar aynı zamanda işletmeci Koyun ve Keçi Birliği Başkanımız Şuayb Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok kısa süre içerisinde el birliğiyle diğer işletme sahiplerinden de destek alarak buradaki üretici arkadaşımıza bir destekte bulunduk. Şu ana kadar 72 tane küçükbaş hayvan temin ettik. İnşallah kısa süre içerisinde bu 100'e ulaşacak. Yani bir nebze olsun buradaki arkadaşımızın o sıkıntısını gidermeye yönelik ciddi bir çalışma oldu. Aynı zamanda ilçe tarım müdürümüzün girişimleriyle de yine buradaki hayvanların barınabileceği güzel bir çadır yapıldı. Çadırı beraber de gezdik. Toplam 240 metrekarelik bir çadır. Bu çadırda hayvanlar rahat bir şekilde kışı geçirebilecekler. Ben işletmeci arkadaşımıza bir daha geçmiş olsun diyorum. Sonuçta kötü bir yangın oldu. Sizler de görüntülerde izlediniz. Maalesef toplam 148 tane hayvan telef oldu. Ama sağ olsun başta Şuayb muhtarımızın desteğiyle, çünkü aynı zamanda Koyun ve Keçi Birliği Başkanlığı yapıyor. Birlikten de destek olundu buraya. Çok kısa bir süre içerisinde vatandaşımızın yarasını bir nebze olsun sardık. Ben emeği olan, destek veren tüm işletme sahiplerine, tüm kamu görevlilerine çok teşekkür ediyorum. Rabbim tüm işletme sahiplerini bu tür yangınlardan, afetlerden korusun diyorum. Sizlere teşekkür ediyorum.